18. Burhaniye Zeytin ve Zeytinyağı Hasat Festivali'nin en önemli etkinliklerinden olan geleneksel deve güreşleri için geri sayım başladı. Marmara ve Akdeniz bölgelerinin kış aylarında vazgeçilmez kültürel etkinlikleri arasında yer alan deve güreşleri, Burhaniye'de de her yıl olduğu gibi bu yılda coşku ile yapılacak. Burhaniye Güreş Arenası'nda 22 Ocak Pazar günü saat 10.00'da başlayacak güreşlerde, çevre il ve ilçelerden yaklaşık 200 deve güreşecek. Güreş alanını düzenleyen ve tribünleri yerleştiren ekipler, alanda gerek izleyenlerin gerekse de develerin zarar görmemesi esasıyla güvenliği için gerekli önlemleri de aldı. Deve güreşi sahasında yapılacak güreşler öncesi Başkan Yardımcısı Oktay Erbalaban, Kültür İşleri Müdürü Rukiye Güven, Temizlik İşleri Müdürü Çağrı Birimenler, Fen İşleri Müdürü İnanç Ertuğran, Sağlık İşleri Müdürü Barış Hakan, görevli belediye ekipleri ve Burhaniye Deveciler Derneği Başkanı Sadık Varol, sahanın son hazırlıklarını yerinde denetledi. Bu sene 18. düzenlenecek geleneksel Burhaniye Deve Güreşleri öncesi konuşan Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, geleneksel deve güreşlerini düzenleyerek bu kültürü yaşatıyoruz, güreşler için hazırlıklarımızı tamamladık, güreşler için emek veren, destek olan herkese teşekkür ediyor, tüm güreşseverleri bekliyoruz, dedi.